Bakın tabii e, bu bir görev değişimi. E, hepimiz hayatta bir görevi alıyoruz, öbür göreve geçiyoruz. Fatih Hoca ile geçtiğimiz iki senemiz gayet iyi geçti. Ama e, son bir iki ay içinde bir takım e, anlaşmazlıklarımız olabilir. E, bunun dışında da e, herhangi bir şikayetim olmadı doğrusu. Hayat akıp geçiyor. Dün dündü, bugün bugün. E, biz önümüze bakıyoruz. E, Galatasaray camiası e, e, kendi içinde bir aile havası ve esprisi içinde çalışmalarını eskiden olduğu gibi bundan sonra da devam ettirecek. E, çok zor bir sene bekliyor bizi. Hem Türkiye içi, hem Türkiye'de hem Türkiye dışında. E, dikkatimizi dağıtmak istemiyoruz. Önemli olan bu aile esprisini, bu aile birliğini, bağlılığı, bağlılığını bozmamak ve bu şekilde devam etmek. E, bundan sonra da böyle olacak. E, gay- gay- gayet tabii yani bu rahatsız eden bir e, tanımlama. Çünkü özellikle kurumsallaşma dediğim ve e, gece gündüz bunun için çalıştığım bir e, e, bir ideal diyelim. İdealde e, diktatör yakıştırması son derece yanlış. O zaman kurumsallaşma olmaz. Kurumsallaşma her e, görev, görev ve yetkilerin ve sorumlulukların e, birbirine bağlanarak bir sistem içinde e, uyumlu bir şekilde yürütülmesidir. E, burada herkesin görevleri vardır, herkesin sorumlulukları vardır ve, e, ve e, bir e, saygı sistemi içinde bu yürür. E, ben e, bu e, yönetsel e, sistem içinde e, uygulamalarımı götürmeye çalışıyorum. Galatasaray çok büyük bir camia. Eğer bunu kuramazsak, yani kurumsal yapıya tam olarak oturup bunu işletemezsek camiamız büyümez, küçülür. Böyle bir riski de göze alamayız.